Arkadaşlar, şu silahlar hani önceki videolardan hatırlıyorsunuz. SMG gibi. Oğlum çok sesli lan. Bakın. Elimi getireceğim. Neyse. Bunlar da mermileri. Yani otomatik diyebilir miyiz bilmiyorum ama Allah. Kamerada gözüküyor mu? Evet. Bozuldu. <laughs> Yani Allah, elim sıkıştı. Kapandı. Neyse. İçine boncuk mermi sokacağım, ne olacak? Vallahi minik minik boncuk. Bakın. Allah. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama. Şimdi gördünüz mü? Boncuk mermi. <laughs> Neyse. Aa, Ali Nerf ve Nerf mermileri getiriyor. Nerfleri ve mermilerini getir. Evet, Ali getirecek şu an. Nerfler ve mermileri geldi. Şimdi şu mermiler var. Aa, aklıma bir şey geldi. Bunun ucu ya niye söyleyemiyorum? Ucunun üstüne şunu koyalım. Arkadaşlar bence bunun sıkışı kamerada görünmez. Neden? Çok hızlı gönderiyor çünkü. Çok hızlı gönderiyor. Ya. Neyse. Şöyle elimle şöyle yapalım. Bence yani ay, poligondan atış yapıyor gibi hissediyor. Poligonda hani airsoft silahlarla şöyle hedefleri deliyor mu deviriyor mu bilmiyorum da. <laughs> Bilmem, çok sıkı tutmadım. Daha sıkı tutuyorum ha. Oo, bunu şey yapması imkansız. Yakından daha güçlü bir nerfle deneyelim. Hadi. Abi şunu da uçuramaz. Uçuruyor.